Merhabalar, video serimizin dördüncü bölümünde Admin App'te ilişkisel modelleri incelemeye çalışacağız. Fakat ilk adım olarak one to one ilişkilerini incelemek için kendimize Faker kütüphanesinin yardımıyla her elimizdeki her blog instance'ı için üç adet yorum instance'ı oluşacak şekilde e, list comprehension yöntemiyle bir fake data oluşturacağız. Bunun öncesinde tabii ki bir yorum modeli oluşturacağız. Şimdi model ilişkilerini açıklamak gerekirse one to one birebir demektir. Her bloğun bir adet blog ayarı olabilir. One to many bire çok demektir. Bir bloğun birden fazla yorumu olabilir. Many to many çoka çok demektir. Birden fazla bloğun birden fazla etiketi, birden fazla etiketin birden fazla bloğu olabilir. Şimdi bunları açıkladıktan sonra hep beraber kendimize bir yorum class'ı oluşturalım. Class yorum models dot model'dan inherit. Her yorumun öncelikle bir bloğu olacak. Dedik ki one to one. Her yorumun bir adet bloğu olacak. Ee, blog eşittir models dot foreign key diyoruz. Bu aynı dosya içinde olduğu için direkt blog yazsak da olur. Fakat ileride daha farklı dosyalarda, daha büyük projelerde çalışırken farklı app'lerin altındaki modelleri birbirine bağlarken e, bu şekilde yapmamız sıkıntı çıkartacaktır. Onun için to kullanmayı öneririm. Blog app'inin altındaki blog modeli. Related name Related name oluşturulan blog instance'ına bağlı olan yorum instance'larını çağırmamız için gerekli olan field'dır. Yorumlar dedik related name, ardından on delete parametresini vermemiz gerekmekte. Bu da bağlı olduğu blog modeli silinirse ne yapılsın? Models.cascade dersek eğer bu, bu oluşturduğumuz yorum modelinin bağlı olduğu blog instance silinirse otomatikmen ona bağlı olan yorum instance'ları da silinsin dedik. Bunun akabinde yorum adında bir field'ımız olacak. Models.textfield'dan gelecek yorumun kendisi. Hemen peşine yayın olup olmadığını görebileceğimiz bir boolean field, default olarak true gelsin hepsi yayında. Ardından eklenme tarihi eşittir models.date field yapalım ve autonow autonow at true dedikten sonra şimdi direkt migration'ları yapmadan önce class metaları da vermek istiyorum. Nasılsa öğrenmiştik. Bir daha uğraşmamak adına verbose name dersek tabii ki bir adet objemiz için tanımlayıcı isim. Yorum verbose name Çoğullar için yorumlar diyebiliriz. Ardından definition str object oriented'den gelen return self dot yorum diyebiliriz. Fakat bunu şu şekilde de yapabiliriz. Yani burada büyük ihtimalle yorumlarımız uzun olduğu için tablo kısmında biraz fazla karışık gözükebilir. Fakat ben daha farklı projelerde şu şekilde kullanmayı seviyorum. Blog dot başlık, mesela A bloğunun işte self dot yorum dersek A bloğunun X Y Z isimli yorumu şeklinde listelenecektir karşımızda. Python manage dot py make migrations, gerekli migration'ları yaptık. Execute etmemiz gerekmekte. Manage dot py migrate ve ardından bunları admin app'imize tanıtalım. Blog virgül yorum modelimizi dahil ettik. admin dot site dot register yorum. Hatta bunu da yapalım. Yorum admin ihtiyacımız olacak olabilir. Class yorum admin admin dot model admin'den türetildi. Ee, list display diyelim. List display object oriented'den gelen kendisi. Ardından eklenme tarihi gelsin. Eklenme tarihini listeleyelim. Ve yayında olup olmadığını listeleyelim. Yayın mı? Bunu dedikten sonra birazdan elimizdeki her blog objesi için, blog instance'ı için üç adet yorum instance'ı oluşturacağız. Yani neredeyse beş yüz adet olduğunu düşünürsek çarpı üç, bin beş yüze yakın bir yorumumuz olacak. Ve bu bizim için bir sayfada fazla veri demek. List per page ile toplam elli adet listeleyebiliriz. Şimdi tekrar bakalım. Evet, refresh yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bir adet yorum ekleyelim. İlgili blog sallıyorum. Sallamasyon veriler girdik. Bu şekilde, fakat biz ilişkileri daha rahat inceleyebilmemiz açısından kendimize bir fake data oluşturalım. Tekrar Faker kütüphanesinin yardımıyla. From Faker import Faker class'ını dahil ettik. From blog dot models'tan blog ve yorum, özür dilerim, yorum modellerini de dahil ettik. Ardından kendimize bir Faker instance oluşturuyoruz. Ve for blog in blog dot objects dot iterator dersek bütün blog, elimizdeki bütün blog objelerini tek tek dönecektir. Ve her döndüğümüz blok için kendimize bir yorum listesi oluşturalım. Yani her bloğun random üç adet yorumu olsun. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Bir obje oluştururuz ve bunun yorumu Faker kütüphanesinin paragrafından gelir.
Yorum ve her döndüğü blok, yani şuradan bakalım. Bu her yorum instance'ının, yorum objesinin bir blog objesi vardı. Her döndüğün blok bunun oluşan blog instance'ı olsun dedik. Ardından list comprehension yöntemiyle for under slash range sıfırdan üçe kadar, yani üç adet dönsün ve yorum dot objects dot create bulk bulk create ile liste halinde verilerimizi oluşturabilmemizi sağlayan fonksiyonu çağıralım. Enter dedik. Biraz sürecektir. Evet, verilerimiz oluştu. Hatta şu şekilde de görebiliriz. Direkt oraya gitmeden yorum dot objects dot count dersek bin dokuz yüz kırk beş adet yorumumuz oluşmuş. Bir de biz gözümüzle panelden görelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sayfada elli adet var. otuz dokuz sayfamız var. Az önce şurada yaptığımız işlem definition underslash str'de ilgili bloğun başlığı tire kendisinin yorumu. Buradan da göreceğiniz gibi merhaba ben Filtrof. Bunu bir önceki videolarda eklemiştik. İlgili bloğunun başlığı tire kendisinin yorumu olacak şekilde bin dokuz yüz kırk beş adet fake datamızı oluşturduk. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.